Tabii amatör telefonla görüntü aldığımız için. Apo öyle uzakta mı durmak gerekiyor? Ha, akşamleyin ben o zaman biraz cavlayacağım bu güneşin alnında durduğum için he. Bak, plajda sanıyorum kendimi ama akşam anlarsın diyorsun yani. Bak ne güzel kırp kırp yiyor lan. Çim biçme makinesi gibi. Şimdi daha önceden düşmüş olan gübreler de hayvandaki organik maddeyle beslenen bir börtü böcek, bunlarla işte oyalanıyor. Bitkilere de gelecek sene daha gür çıkmaları için azot kaynağı oluyor. Şu ota bakar mısınız ya? Çalıların diplerinde daha uzun boylu. Şöyle baktığınız zaman ayrık. Ayrığın bir özelliği var. Stolonlu bitki diye geçiyor. Yumruları var küçük küçük. Bir kol atıyor. O koldan küçük bir stolon çıkartıyor. Toprağa değdiği yerden tekrar kökleniyor. Bitkiler de kendi aralarında rekabet halindeler. Burada bir ayrık üstünlüğü var. Bizim istediğimiz şey de bu işte arazide. Şu şekilde küçük çalı formunda tikenler olsun. Meşelik olsun. Çünkü meşelerden dökülen pelitler de çimleniyor ve küçük öncü meşelere dönüşüyor. Bunu Temmuz Ağustos'ta ot bittiğinde hayvan bunun yapraklarını yiyor. Bu meşenin yapraklarını yiyerek besleniyor. Bu çalı formundaki dikenlerin yapraklarını yiyor. Şu meşeye baksanıza ya. Belki iki yüz yaşında.
Örümcekler ağ atmış suratımıza kaydı. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Ortaokulu, liseyi Pendik Lisesi'nde okudum. Ama ilkokulun yaz tatillerinde bizim memleketimiz Bilecik. Bilecik ili Yeniköy ilçesi. Merkez ilçe Yeniköy köyü. Yazları oraya giderdim anneannemlerin yanına. Bizim köyümüz meyveci, sebzeci. Daha sonra işte Trakya Üniversitesi'ni okuduk, Ziraat Fakültesi. Bursa Balıkesir bölgesinde yaptım uzun yıllar hayvancılık. Şimdi Trakya bölgesi ağırlıklı. Şuradan gidebiliyor muyuz? Evet. Burada da bir patika var. Çok güzel. Şu önümdeki mesela bir Montofon Şarole melezi gibi görünüyor. Bak, kırpa kırpa gidiyor. Uzun otları aldı. Bu çiçekli beyaz otu yiyecek mi bakalım? Evet, onu da yedi. Oo. Demek ki bu çiçekli beyaz otları yiyorlar. Şunları yiyor. Vallahi spor salonuna gideceğine buraya otuz gün gel, bu hayvanlarla tura çık gel. Fazladan yağ kalmaz adamda ya. Demek ki bunlar da kara eti bol. Yağ yok. Pırıl pırıl parlıyorlar. Çiftlik şartlarında organik mineral veriyoruz biz hayvanlar böyle parlasın diye.
Baksanıza siyahın parlak hali. Cam gibi. Bu arada veteriner hekimimiz Halil Özkan abiyi de tebrik ederiz. Parazit mücadelesinden dolayı. Çok güzel. Çanlar iyi ki var yani bu arada. Kaybolsam herhalde bulamam ya çıktık geldiğimiz yere. Sığırların ayak izleri var yağmurlu havalarda. Bu havalardan geçmişler. Tabii bunlar da çanak gibi yağmur yağdığında suyun birikmesini sağlıyor. Güzel ot var ya. Of, bu ne kokusu böyle ya. Hayvan basıyor, bastığı yerden böyle kekik, nane gibi bir koku yayılıyor. Evet. Sürünün çoğunluğu burada.
Siyah hayvanlara beyaz renkli şarole dana saldığınızda beyaz çıkıyor. Beyaz renk dominant yani. Baskın özellik. Bu beyazlara da verdiğinizde zaten beyaz çıkıyor. Bu sürünün gelişimini, ilerlemesini takip ederiz. Sonbaharda nasıl olacak? Kış şartlarında görüntü atarız. Bir Angus arkadaş geldi. Ha, bak meşe yaprağı yiyor orada bir tane inek. Demek ki şu anda bile lezzetli ki tercih ediyor. Demek ki yerdeki ot daha iyi. Bence ot. Maşallah şu ineğe bak. dört yüz elli kilonun üstünde canlı ağırlığı var. Evvelki videolarda çok neden Angus, neden Angus kullanmıyorsun diyenler var. Bak Angus'a benzeyen düveler de var burada. Angus'a karşı değiliz tabii, bu ottan en iyi faydalanan ırklardan birisi Angus. Ona karşı gelmek mümkün değil. Ama bu bölgede şu tip beyaz erkek dana olduğu zaman çok kolay satılıyor. Kıvırcık şarole geliyor. Boynuzları da longhorn boynuzu gibi ya. Kıvırcık. Zayıflamışım burada. Sinekler de ısırmış, birkaç yerinden yara çıkmış, kendine dikkat et.
Evet, demek ki ben sürünün biraz önüne geçmişim. Bu iyi olmuş. Biraz nefeslendim ya. Hep arkalarından yürüyünce onlar şu anda biraz yavaşladı ama durmuyorlar yani. Hem yiyor hem gidiyor. Daha doğuracak hayvan var. Karın yapmışlar. Baksanıza buzağlara. Bu da yaşındaki blondi dana. Bundan umutluyuz. Bu geçen yılki blondi danamız. Ama kaçı? Bugün hiç pas vermiyorsun ya. Ama bak senin seyretmek isteyen insanlar var. İyi, istemiyorsan isteme. Evet adamım. Jersey misin? Montofon musun? Neyse. Sürünün hep en arkasına topallar kalır derdi ustalar. Of, koku dayanılmaz ya. Çok güzel koku. Otlar çiğnendikçe güzel kokular çıkıyor. Bu hayvanın ayağına bakmak lazım. Bir şey batmış da olabilir. Yanında da bayağı erişkin buzağısı var.
Burada da uzun yabani regras mıdır? Nedir bu ya böyle? Evet, benziyor regras. Bak burada güzel düveler var. Bunlar safkan. Şarole düveler de var burada bir. yirmi üç tane kadar safkan hayvan var. Şarole blondi. Öyle bir sürü denk getirdik. Şu mesela onlardan birisi. Tip danası bu. Bu yüz elli kilo olduğu zaman bunu besiye alacaksın. Çünkü daha büyüdüğü zaman aşıyor, dişlerin üstüne atlıyor falan, beklenmeyen gebelik istemiyoruz. Büyük danalar, yani sürünün boğası. İpsala'da bir abimiz var, Süleyman abi. Onun söylediğine göre yaş tutmayan düveleri aşmıyorlarmış. Mesela şahane bir buzağı var burada. Tam Amokachi'nin yavrusu olduğunu gösteriyor yani tip olarak. Dişi mi bu, erkek? Düşünün işte, bu dişi olsaydı bir sonraki doğumda çıkaracağı yavru safkandan hiçbir farkı kalmazdı. Vay be. Amokachi'ye benzeyenlerin hepsi de erkek çıkmış be. Şu dişi. Yalnız anaçlar otlanıyor. Buzağların çok umrunda değil. Nasıl olsa süt var. Isırmıyor bile, tadına bakıyor.
Çiçeğe bakın, ne güzel bir çiçek. Aa, soğanlı bir bitkiymiş. Tüh. Allah'tan burada bir tane daha. O safkan düvelerden biri. Ha, bunlar bir grup halinde geziyorlar demek ki. Bak arkasında bir tane daha var. Şunlar Normandi. Bir grup hayvan almıştık. O sürünün içindeydi bunlar. Bir deri bir kemikti. Yani etlenmişler. Evet, safkan limuzin. Yo, blondi bu. Gebe galiba ya. Karın yapmış. Kızılımsı böyle kimyon renginde oluyor blondi ırkı. Boynuz olmuyor. Karkas olarak uzun bir iskeleti oluyor. Et kalitesi çok iyi. Türkiye'de ben yaygınlaşmasını isterim. Özellikle böyle otlaklarda. Bu montofon tipli, boz step tipli anaç zaten fazla miktarda var. Türkiye'nin her yerinde var. Bak şu hayvan yiyor mesela. Artık beş altı aylık olmuş tabii bu. Annesini de emiyor galiba. Memeler hala şiş görünüyor. Buradan soldan güneşi arkamıza alarak yürüyelim. Görüntü biraz kaliteli olsun. Burada bir tane daha blondi var. Şey, Normandi var. Arkadan da düvesi geliyor. Dişi olduğu için bunu alamıyoruz tabii. Belki anne gebe bile. Sen ne takip edip dur? Ayrıl lan. Ayrıl artık. Boşal da semerin otunu ye derler. Bu o hale gelmiş. Aslında işte başka padok olacak. Ayırma imkanın olacak. Bu sekiz aylık, dokuz aylık neredeyse cinsel olgunluk gösterecek yaşa gelmiş. Anasının kıçında geziyor. Sazlık mı diyeyim buraya? Zeminde su mu var ya? Sazlık, evet. Sazlık bir yere geldik.
Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar diyor adam ama bu kadar otun çöpün içinde de yani insan yılandan korktuğunu da hatırlıyor. Gel, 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 gel. Pamuk. Yürü Pamuk.